Bu mesela 2001 İzmir Tersanesi Bahriye'de yapılmış 4 çifte bir kürek teknesi. Bunu dostumuz, kulübümüzün üyesi Amiral Cem Gürdeniz Sarıyer'e götürmüş. Burada vaziyette tabii. 2 yıl Sarıyer'de kalmış. Yapmamışlar. Bize geldi bu tekne Cem Gürdeniz Amiral tarafından ve bu tekneyle birlikte işte bizim buradaki ahşap tekne atölyesini kurduk ve orada restore ettik bu tekneyi.
Onu da göreceğiz şimdi dışarıda. Gerçi.
Dışarıda, evet, artık kış pozisyonunda üstü kapanacak.
Evet, evet. Olsun, olsun.
Bakımları falan seneye hazır olacak. Bu bizim ülküm.
Ülküm teknesi. Bu orijinali Filika,
Ülküm, evet. Orijinali Filika 2001 yılında İzmir Tersanesi yapımı.
sonra yelkenli hale dönüştürmüş.
Yelkenli hale getirdik. Biz ön taraf fıraçıra, mizana direğinde de Optimist yelkeni gibi bir yelken var.
Çok güzel. Burası Atatürk köşemiz.
Evet, bu da Murat Kaptan'ın bu Acaryatı, Acaryat'ının kaptanı Murat Kaptan'ın Atatürk zamanındaki kaptanı. Murat Kaptan'ın hanımının dedesi.
Oh. Evet.
Bunun orijinal resimleri Murat Kaptan'da var. Murat Devrez bize hibe etti bunu. Kulübümüze hediye etti.
Evet. Şurada Bandırma vapurunun, değil mi?
Evet, Bandırma Türkiye Cumhuriyeti'nin kaderini belirleyen Bandırma vapuru.
Onun maketi var. Bu da mı burada yapıldı?
Bu kit halinde.
Ha.
Bunu bizim Erhan Özbal, Amiral'in komutan, yani bizim de yakınımız olur. O yapmış bunu ve kulübe hediye etti.
Çok güzel.
Adnan Özbal Amiral'in kardeşi, kulübün de ikinci başkanı. O Atatürk'ün çok eski ses mecmuasındaki bir resmi. Orijinal 1960'larda. O emekli olan Deniz Kuvvetleri Komutanı Adnan Özval'ın apoletleri.
Evet.
Bu sağ taraftaki de şimdiki komutan, o zaman donanma komutanıydı Ercüment Tatlıoğlu'nun oramiral apoletleri.
Sonra geliyoruz bu klasik.
Bunlar Amerika'da 1928-1926 yılında yapılmış klasik ahşap tekneler. Biz bunları 12 tane Amerika'ya orijinaline birebir sadık kalarak yaptık. Exact replika.
Şey mi? Maket mi yoksa?
Yok yok, orijinalini yaptık.
Yok. Gerçek tekneyi. Ha.
Gerçeklerini yaptık.
Gerçek tekne.
Bu maketleri ben Vietnam'da buldum aldım. Yani yaptık diye.
Ha. Anladım.
Bunlar hazır maket ya. Nurettin Bey'in yaptığı kadar değerli değil ama sonuçta bu teknelerin o hakikilerini biz yaptık.
Evet.
Replikalarını. Bu tekne 87 mil gidiyor
Oo.
Amerika'da.
Korkunç.
Tabii burası Yelken Kulübü ama aynı zamanda da Kürek Federasyonu'na bağlı Kürek Kulübü de.
Evet.
Şu çok önemli. Bizim Yosun teknemizi yapan Profesör Doktor Eralp Akkoyunlu rahmetli. Onun anısını aldık buraya koyduk. Çünkü tekne bizde şu an. Kulübümüzün teknesi. Bu bir yine bizim maket atölyemizde bir arkadaşımızın yaptığı bir maket.
Çok güzel.
Burada sergide şu an.
Evet.
Bu mesela Pirat. Bir arkadaşımız hediye etti.
Ben bunu şey dikkatimi çekti. Şu yeke sistemi, çatal yeke.
Bu çatal yeke. Orijinali yapıldığında böyle.
Öyle midir? Ha.
57'de.
Zaman extension yok muymuş?
Extension yok. O extension yerine bunu kullanıyor.
Ha. Onu kullanıyorlar.
Yani yattığı zaman böyle alıyor. Öbür tarafta kontra değiştiğinde öyle alıyor.
Evet.
Bu resim de
Böyle bir şey.
eski bir yelken bezi. Kullanılmış yelken bezi.
Evet.
Maylar, baten,
Çıta.
çitası, baleni.
Balen çıta. Hı hı. Hı hı.
Üstüne Piri Reis haritasının bir kısmı elle yapılmış Mustafa Ünel hediyesi.
Çok güzel. Şahane.
Mustafa Ünel, Mümtaz'ın abisi hediye etmişti. O da piratçıdır.
Hı hı. Bu bir pusula.
Pusula dolabı ama bu aslında emitasyon bar.
Ha. Ha. Süper.
Bunu bizim işte atölyemiz varken.
Evet.
Ya
Değil mi?
işte burası bizim mutfağımız. Onlar benim zamanında yelken yarışı yaptığımız, aldığımız ödüller.
Evet.
Serdar ne haber? Ne olsun ya.
Çok güzel.
O da eski bir saat. 1962 bir Baglietto tamir etmiştik. Oradan çıkma. O bizim Harp Okulu'ndaki Alesta teknesinin plaketi.
Hı hı. Bu dışarıdaki beyaz iki paketten bir tanesi.
Beyaz iki tane. Bu da Orsa.
Evet. Evet.
Biri 98, biri 99 yapımı.
Çok güzel. Evet.
Mis kafe işte şu yelkenden dolayı ve yelken başlangıcından dolayı bu ismi koyduk buraya. Bizim kulübün iktisadi işletmesi.
Kupa Müzesi.
Evet, bunlar işte bizim çocukların aldığı yavaş yavaş kupalar.
Çok güzel. Bu da sizin atölyen herhalde. Değil mi?
Evet, Nurettin Bey'in yapmış olduğu bir tekne.
Yandan alalım biraz.
Nurettin Taşçı bizim üyemiz.
Evet. Böyle yansıtmadan. Çok güzel.